Yapay zeka ile üretilen içerikler ve telif tartışmaları. Arkadaşlar, yapay zeka ile içerik üretimi eser midir? Eser sahibi kimdir? Yapay zeka ile üretilen içerikte hukuka aykırılık varsa sorumlusu kimdir? Ee, bu konuları konuşacağız. Buradaki soruların hiçbirinin güncel mevzuatımızda karşılığı yok arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir sürü yapay zeka var ve çok ilginç içerikler üretiyorlar. Bunları bir telif kapsamında değerlendirelim. Bunların hiçbirinin henüz cevabı yok arkadaşlar. Bunlar tartışılıyor. Ee, ufak bir entelektüel tartışma yapalım. Ee, ortamlarda satılacak bilgiler olarak sizlere sunmak istiyorum. Yapay zeka ile ilgili içerik üretimi eser midir? Şimdi ne demiştik eser için? Sahibini, hususiyetini taşıyacak, onun orijinal damgasını e, taşıyacak demiştik ve fikri bir çabanın sonucu olacak demiştik. Yapay zeka ile üretilen içeriklerin eser olamayacağına yönelik kanaatler oluşmaya tartışmalarda başladı. Çok yakın bir zamanda Amerika'da, bakın gösteriyorum, Stephen Teller adlı bir vatandaş kendi geliştirdiği yapay zekayla bir Creativity Machine diye bir algoritmayla şu görseli, ürünü üretmiş ve Amerika'da öyle bir kurum varmış, işte bu telif haklarıyla ilgili başvuru kabul aldığımız, oraya başvurmuş telif hakkını almak için. Ve gün sonunda bu eserin insan eli değmediği için Washington D C'deki mahkeme eser olarak kabul etmemiş. Yine Pekin'de, Çin'de böyle bir mevzu var. Bir mahkeme kararı var. Dünyada çok sayılı sınırlı örnekler var henüz bununla ilgili. Çin'deki mahkeme de önüne gelen fikri ürünün eser olmadığına, eser niteliği taşımadığına karar vermiş ama burada bir fikri çaba var. Bunun farklı bir şekilde korunması gerektiğinden bahsetmeliyiz demiş. Bu tarz örnekler çoğalmaya başladı. Eser olamay- olmayabileceği ama yapay zeka ile üretilen içeriklerin farklı statüde, farklı bir hak tanımıyla e, tanımlanıp korunabileceğiyle ilgili görüşler mevcut şu anda. Sonra bu benim LinkedIn'de yaptığım bir anket arkadaşlar. Eser sahibi kim olabilir? Yani yapay zeka ile üretilen o e, çıktılar, içerikler, görseller, romanlar, şiirler, ne diyorsanız, müzik eserleri hatta. Eser sayılsa bile bizim anladığımız telif hukuku, fikri mülkiyet hukuku anlamında eser sayılsa da sayılmasa da başka bir hukuki statü verilse de kendisine, ee, acaba sahibi kim olacak? Yani o tanımlanan hakların sahibi kim olacak diye bir tartışma var.
Şimdi burada bunlarla ilgili çeşitli sorunlar var. Yapay zekanın kendisini biz eserin sahibi olarak kabul edersek bu durumda ortaya çıkan tablo şu oluyor arkadaşlar. Yapay zekanın bir kişiliği yok. Bununla ilgili büyük tartışmalar var. Şimdi yapay zekaya biz ne diyeceğiz? Eşya mı diyeceğiz? Köle mi diyeceğiz? Hani eski zamanlarda nasıl bir statü tanıyacağız? Adam çalıştıranın sorumluluğu kapsamında işçi gibi mi ele alacağız sorumluluk açısından? Ona bir tüzel kişilik mi vereceğiz? Elektronik bir kişilik mi vereceğiz? Yani normalde özel hukukta veya işte kamu hukukunda ne oluyor? Bir uyuşmazlık çıktığında karşımızda ya gerçek kişiler ya da şirketler, dernekler, vakıflar gibi tüzel kişilerden bahsediyoruz, değil mi? Ve o kişilere muhatap alıp zararın bir şekilde tazminini sağlayabiliyoruz. Ama yapay zekanın bir kişiliği olmadığı için bu tarz sorunları nasıl çözeceğimize dair bir cevap yok. Belki kendisine bir elektronik kişilik kazandırılabilir. Belki bir tüzel kişilik gibi bir başka kişilik kazandırılabilir. Böyle bir durumda bundan söz edilebilir. E, yapay zekanın yazılımcısı derseniz, yazılımcının yazdığıyla ortaya çıkan arasında bir illiyet bağı bulunmuyor. Dolayısıyla hani yazılımcıya eser sahibi demek bu anlamda eleştiriliyor. E, aslında ağırlıklı görüş de burada da öyle oy verilmiş. Eseri ortaya çıkaran, o yapay zekayı kullanarak eseri ortaya çıkaranın e, eser sahibi olarak kabul edilebileceğiyle ilgili de görüşler mevcut arkadaşlar.